Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Omix X400 telefonda desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılır onu size paylaşacağım. Desen kilidi şifre ya da pin kodu kırmadan önce şarjın %50 üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekir. Şu anda şarjı full. Telefon açıkken format atamıyoruz. Telefonu kapatmamız gerekir. Evet, biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir? Ne işe yarıyor? Onu sizlere paylaşacağım. Hard reset bir format modelidir. Tuşlamalı yapılan bir işlemdir. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda bastırarak işlem yapıyoruz. Peki home tuşu olmuş olsaydı ne yapardık? Power tuşu, ses artı tuşu, home tuşu aynı anda basarak işlem yapacaktık. Home tuşu olmadığı için power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak 9'a kadar sayarak ellerimizi serbest bırakıyoruz.
Sen namaz kılıyorsan neden camiyi tercih ediyorsun?
Bekleyelim şu an.
Cami Allah'ın evi değil mi abi?
Evet, gördüğünüz gibi şu anda format ekranına girdi. Diyelim ki telefonunuz dondu. Donma esnasında Reboot System Now'den ya power tuşuna bastığınızda hiçbir şeyi silinmeden, hiçbir bilginin silinmeden telefonunuzu yeniden başlatmış olursunuz. Reboot System Now demek yeniden başlat demek. Ama desen kilidi, şifre ya da pin varsa ses kısma tuşları kullanarak Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz ve power tuşuna onaylıyoruz. Şurada da tekrar ses tuşları kullanarak Factory Data Reset diyoruz. Power tuşuna onay veriyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Açılmasını bekliyoruz. Bir işlem daha kaldı. Yeniden başlatacağız. Cihazın açılmasını bekliyoruz.
Keşke görmesem ama görüyorum.
Tabi bu sadece Omix X400 değil. Omix'in bütün modelleri de bu şekilde yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, şu anda deseni kırıyor.
Günlük 40 rekat. Her birini bir dakika bakacaksın. Her şeyini 40 dakika. Bunu 30'un aralarda da 3'er
Ha, burada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak elimize ne geliyorsa her zaman doğru bilgi sizlere aktarmaya devam edeceğiz inşallah. Sizlere sorun, bizler de en doğru şekilde sizlere yönlendirelim.
8 rekat. Öğlene geldik. 10 rekat.
Geç oldu, ayıp olacak kesinlikle düşünmeyin. İstediğiniz saatte yazabilirsiniz. Bizler ilk yorumunuzu gördüğünüz zaman hemen sizlere bilgi cevap şeklinde verilecektir.
6. 4 sabah 8 5 akşam ezanı, 13 yatsı. Tam 40 rekat. Ya 40 rekatını camide toplumla kılmak başka. Tamam.
Ayşe, köyde değilim. Obadayım. Abdestim de var. Ben onu orada kılarım. Ayrı konu. O benim
Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz.
Toplumun içerisinde dur bakalım ya, bir hocanın arkasında bir namaz kıl.
Hani başta söylemiştim ya, şarjın %50 üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak ilerlemeniz gerekir.
Dua başka, tek
Çünkü bu format esnasında cihazınız kapanırsa
Niye böyle bir şerif okutuyorsun?
cihaz çöker.
Toplu gitsin diye.
Çöktüğü zaman da bu işlemi siz yapamazsınız. Bir teknik serviste yaptırmanız gerekir.
Sen yıllarca bak içerisinde.
Ve ekstradan bir maliyet çıkacak.
Bir bakkal dükkanda şimdi 18 kişi.
Böyle bir sorun oluşmaması için başta söylediklerimi dikkate alın lütfen.
Bakma işte ben onu O İzzet bu dükkanı açmış. 8 kendisi günde 11 tane adam gelir. Üçü veresiye yazdırır. 8 tanesi peşin. Ya onu 3 tanesi o karının 3 tanesi kaybediyor sana onu. Az görünüyor ama kaybediyor. Yani öyle. Her hoca da namaza geldiğinde oturup da böyle sana vaaz vereceği zaman önündeki şeye bakar, cemaate bakar. Cemaat ne kadarsa sana o kadar şey veriyor. Kur'an okuyor o kadar.
Evet, bu işlem 10 ila 15 dakika arasında değişmektedir.
Ama 4 kişi var.
Cihazdan cihaza değişiyor.
Başka canım bak.
Bilginiz olsun. Eğer ki 15 dakikanın üzerinde bu işlem devam ediyorsa cihazda bir çökme meydana gelmiştir.
Ayşe kalkıyor.
Ona göre beklemeniz gerekir. Bilginiz olsun.
Yok. İyi ama şimdi 30 bin lira maaş alıyorsun. Niye gelmiyorsun? Sen o zaman bu imamlığı para karşılığı yapıyorsun. Aynen öyle ama ya. İnsan bazen gözü sıkılıyor.
Var ya. Çok görev var abi, çok görev var. Yani din, hani çok ince, çok ince.
Oo.
Normal, hani normal şey baktığın zaman sana ufak konuda bari
Evet, cihazın açılmasını bekleyelim.
daha doğrusu teknoloji mi diyorlar hani istersen hizmetinde bu kadar hani adam şimdi şöyle bak.
Aslında biz bu işlemleri uygulamalı yapıyoruz. Normalde format moduna girdikten sonra işlemleri sizlere gösterdik. Fakat sonucu da görelim diye sizlere bekletiyorum.
Nereye, hangi camiye gidersen git abi. Ayakta işemen camide var mı? Yok. Var.
Aslında videoların fazla sürmesini istemem.
Ayakta işemen, ayakta işiyor mu?
Lakin bu tarz durumlarda sonunu görmemiz gerekir. Evet, gördüğünüz gibi şu anda robot sistemini yapacağız.
Adam diyorum bir damla
Power tuşuna bastıktan sonra bu son aşamadır.
Şimdi
Zaten ayakta işemeyeceksin. Ayakta kalkacaksın.
Evet, 5,5 dakika sürdü.
bilmeyen var ya da öğretilmesi gerekir. Ama peki mesela neden kendi evine böyle bir şey koyarsın? Anladım. Bir de bunu anlat.
Aynen.
Doğru mu? Her yerde var. Her camide var.
Bence bana sonradan koymamanız lazım. Ya da daha farklı bir eğitim vermeleri lazım.
Tabii mutlaka.
Çünkü tamam adam
Evet, şu anda cihazımız açılıyor.
hayatta da namazın gidiyor.
Ya.
Sen adamın namazını al, mani oluyorsun, aldın.
Aynen.
6 dakika 8 saniye oldu. Söylemiş olduğum gibi 5
Mesela benim
Birçok insanlar aynen.
ila 15 dakika arasında cihazdan
Ben de diyorum
benim imamlar öyle buyurmuş yani imamlar.
cihaza değişkenlik gösterebilir.
Hani namaz kıldırdın diye para alma. Camiye en azından temizleyin de camiyi temizlediğin için para al. Yani namaz, imamlık para alınarak yapılan bir şey değil yani.
Yapma, evet yapma.
Ticaret, ticaret.
Ama camiyi temiz tuttuğun için para al benden diyor. Doğru söylüyorsun.
Ha, diyor ki sen ben orayı temizliyorum, ben onun için para alıyorum.
Hı hı.
Namaz adam çıktı haberlere. Ama diyor ki ben diyor ben 8'de çalışıyorum kardeşim diyor. Yatsı namazı benim namazım diyor. İmam.
Ama kovarlar mı?
Ne oldu sonrasını bilmiyorum. Ama gitti. Yani adam ticarete dökmüş yani.
Aynen o. Aynen o.
Yani işte bu sistem şeyi de dünya
Evet, şu anda cihazımız